Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında da ilgiyle takip edilen Esaret dizisi ikinci sezon oyuncularının sevgililerini ve eşlerini araştırdık. Melahat Abbasova, dizide Afife Sultan karakterine hayat veren başarılı oyuncu, evlidir ve iki çocuğu vardır. Pervin Mert, üç Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki yılı İstanbul doğumlu olan oyuncu, Münir Mert ile evlidir ve iki oğlu vardır. Cenktorun, dizide Orhun karakterine hayat veren karizmatik oyuncu Nevin Ursavaş ile nikah masasına oturmuş ve Şan isminde bir oğlu olmuştur. Onur Büyükdurak, dizinin Cihangir'i, meslektaşı Seçil Buket Akıncı ile aşk yaşamaktadır. Yağmur Çelik, dizide Nurşah karakterini canlandıran oyuncu Hakan Yıldırım ile sevgilidir. Bülent Ergün, dizide Raşit karakterine hayat veren oyuncu Burcu Kurtuluş Ergün ile evlidir ve bir oğlu bulunmaktadır. Mia Elif Öcal, güzel oyuncunun bilindik bir ilişkisi yoktur. Esra Demirci, dizide Feriha karakterini canlandıran Esra, kendisi gibi oyuncu Ali Çoban ile evlidir. Meybe Deng, dizide Musa karakterine hayat veren yetenekli oyuncunun ilişkisi yoktur. Mahassinemerabet, dizide kadın başrol oyuncusu olarak Hira karakterine hayat veren oyuncu, rol arkadaşı Ali Yağız Durmuş ile ilişki yaşamaktadır. Sizler de video hakkında eklemek istediğiniz ne varsa yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.